Merhaba arkadaşlar, bugün kalem yapacağız. Aslında kalem dedim, kalemle dikdörtgen çizeceğiz. Başlayalım. Ee, kalemimizi ben önceden seçtim. Tıklandığında koyuyoruz ilk önce. Ardından da kalemi bastır. Kaleme bastırdım. Kalemin kalınlığında üç yapalım. Birazcık görünsün kalemin kalınlığı. Rengini istediğiniz yapabilirsiniz rengi. Ben mavi yapacağım. Oldu. Şimdiye kadar oldu, kalemin rengini ayarladık. Sıradaki ilk önce buradan inmesi lazım. İnmesi için de Y konumunu ayarlayacağız. Y konumu e, dikdörtgen çizmek için bu sayı on değil, eksi yüz olacak. Böyle anlatımla yapmak için kontrolden bir saniye bekle yapabilirsiniz. Böyle yavaş yavaş çizmesi için. Şimdi aşağı indi mi? Evet, indi. Hareketten elli adım git diyor. A, A aşağı çizdi gördünüz. Şimdi ben şunu tekrar sileyim. Şuradan kalemin şurada gördüğünüze göre tümünü sil diyor. Devam edelim. Şimdi bu tarafa gitti. Yukarı tekrar çıkması lazım. Ama biz dikdörtgen çizeceğimiz için bu Y konumunu yüz yapacağız. Saniye koyalım. Doğru olsun. Bir saniye bekle koyalım. Şimdi buraya yukarı çıktı mı? Çıktı. Şimdi de diğer tarafa. Yani bu tarafa götürmemiz lazım. Böyle. Onun için de eksi elli adım git. Kontrolden bir saniye bekle koyalım. Bakalım oldu mu? Çizebiliyor muyuz? Hop. Ahan. Ahan ve ahan. Birazcık ben ince çizdim. Belki şimdi yüz on yüz yirmi yapabilirsiniz. Şunu altmış yetmiş yapabilirsiniz. Mesela ben yetmiş yapmayı deneyeceğim. Büyük kare çizmek istiyorsanız şöyle yapın. Büyük. Dikdörtgen kadar büyük bir kare çizmek istiyorsanız bunu da yüz yapın. Bunu da eksi yüz yapın. Bu sefer büyük bir kare çizecek. Bir bakalım olacak mı? Büyük bir kare.
Gördünüz? Bu da büyük bir kare. Küçük kare istiyorsanız hepsini elle yapacaksınız. Tamam mı? Tamam. Şimdi bu etkinlik bitti. Ama şimdi bu kalem kaldı. Kalemi kaldırmamız lazım. Kalemi kaldır diyeceğiz. Şurada kalemi kaldır. Daha işimiz yok. Şunları tekrar düzeltelim. Şimdi dikdörtgen oldu. Çizmedi çünkü şey var ya yanda. Çizilmiş bir şey. Buraya kare ikiye ayır. Biz ilk önce kare de yapabilirsiniz. Sonra ikiye ayırabilirsiniz isterseniz. Şimdi konumuza dönelim. Şimdi bu kalemi kaldırdık. Bir de e, ister tümünü silmemiz lazım. Yani tümünü sil. Sildik. İlk önce çiziyor. Ardından siliyor. Kalemi niçin kaldır dedim. Kalem orada böyle tutuşu böyle durunca e, kal, biz ka, biz kalemi yazarken şey yazarken deftere tutuyoruz ya, sonra kaldırıyoruz yazımız bitince. Onun için öyle yapıyoruz. Tamam. Görüşürüz.